Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sticman oynayacağım. Bak. Oh, sen şöyle bir nefes alacaksınız bak. Al işte ya, mavi çıkmadı, vur vur. Arkadaşlar sorunumuz var, mavi çıkması lazım. Çünkü eşitlik olmuyor onun arkadaşlar. Ben hep başka yerde bak. Mesela sarıyla ben kapışıyorum. Onun da kırmızı kapışıyor. Ben mesela 4'e 4 en azından herkes bir kişi. Hadi be, burada ilk maçta kazanamayayım be. Hero gücü herolar kazandım. Hop. Atlayamaz. <laughs> Anlayamadım. Mavi sinirli görevine sahibim. Tok. White Hadi yiyorsa gel, hadi yiyorsa gel. Profesyonellikle. Hani biraz hızlı gidelim ama. Atla. Merhaba. Kanka. Görüyor mu beni? Aa. Silah tabanca yer. Allah kırılıyor bu. Abi dur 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 dur. Aa, kazanamadım. Neyse, kazanan hala benim. Arkadaşlar kimse hiç kimse yapmadı. Hiç yapamadım bir şey. Kimse bir şey bile almadı. Hep ben kazandım. Hayır hayır hayır, şimdi gitmeyelim bir de. Hop, ooo, havada vurdu. Bak bak bak, gördünüz mü, havaya uçuyorum ya, bu kadar. Bu kadar profesyonel bir silah kullanıyorsun. Abi tutamadım yine ya. Hop. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Ben bir şey yapmıyorum. Şunları kıralım sadece. Kanka aynen onu itmen lazım ya. Ben de yardım edeyim birlikte iteceğim. Aynen kanka bak öyle iteceğim. Hayır öyle itmeyeceğim. Şöyle iteceğim. <laughs> Hayırdır kardeş, ne haber? Ne haber? Abi bu tabanca. Ana bu ikisi birbirine girmiş. Takş. Abla ben burada. Arkadaşlar bana bakmıyorlar. Ama ben bu iyi bir haber yani. Ah, ilk defa kaybettim. Hadi süre bitene kadar vallahi birbirinizi kesmeyin lan. Hani öyle oynayın. <laughs> Abi. Bir dakika, beraber kalırsa kimse zaten sayı almayacak. Bu da en azından hani bir... Hayır be, bu diyor harbi bir rekor mu? Aga ya. Aga ya. Herkes bir yapsa böyle biri her ben on. Takş. Ne oldu ezik? Ne? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ele alırım işte seni. Bana bak atma, kırarım kafanı. Oba! Yani ya <laughs> yapamadım. Yapamadım. Hop buna. Çok güzel yaptım. Hayır. Abi lazer düştü anda ben bu arada. Ben bu kırmızıyı her hiç sevmiyorum gelmem. <laughs> Abi ne yapacağız böyle kaldık şu an. Aha. <laughs> Darır. <laughs> Aa, abi ben gitmedim. <laughs> Hayır, o mavi düşmeyecekti. Şurası biz bitiyoruz bu arada. Aa, yanlış. Yön değiştirdik yanlışlıkla ya. Oy oy. Abi mavi helal olsun, onu bile yapmak zordu. Ama bota göre iyiydi gayet. Arkadaşlar bu arada bunlar bot yani, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada ne? Brawl Stars ben atmak istiyorum. Çok iyi oynayan biriyim arkadaşlar. Ama atamıyorum. Sorunumuz var arkadaşlar. Her attığımda video bir tane kapanıyor arkadaşlar. Ondan sonra bir bakıyorum maç bitmiş, video kapanmış. Yani ondan dolayı arkadaşlar çekemiyorum. Kusura bakmayın. Belki ilerideki zamanlarda belki. Birazdan ben şunları şöyle çekiyorum arkadaşlar. Şöyle evimi sağlamlaştırıyorum. Tuğlalara koyuyorum.
Sahne bitti. <laughs> Aa! Hayır ya. E bunlar bitirmez ki. <laughs> Ağaçların arasında fıstım diken çıktı ya önüme. Ne yapıyorsunuz siz ya? Şamar yiyecek şimdi. Abi abi sayılmam say. Ya abi ya. Yatıyordum daha yeni almıştım ama harbi ayıp ettin ya. Hemen kapayım biri kazandı kaybettim. <laughs> Güzel. Adam nasıl öyle bir şey yaptı şimdi? Silahlı adamı. Abi yeter. Arkadaşlar hep bu aynı şeyi yaşıyorum ya. Tam böyle kimseye vermiyorum. Adamlar çok güzel oynamaya başlıyor. Hiç oynayamadığım haritalar var. Bu da bunlardan biri. Patlarım. <laughs> Hayır. <laughs> Şu an gücümü zorluyorum biliyor musunuz? Al işte daha şimdi gücümü zorlamam gerekecek. Mesela. Sıkıştım bir yere sıkıştım orada. Ama kazanan yine ben oldum. Oo! Arkadaşlar onu gördünüz mü? Harbi görmeyen ayıp eder ha. O hareket bir dünya rekorudur ha. Onu nasıl yapacaksınız ha? Söyler misin bana? Yapılmaz bir şey yaptım. Ya hayır işte ya. Bak tam zamanında. Şimdi. Al işte yapamadım yine ya. Evet, arkadaşlar şunu yapamıyorum gerçekten. No. Bak. Bana kırmızı hop şaka. Ben şunları bir alabilir miyim? Teşekkürler. O patlayacak. Hop. Durun, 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 durun. Adama bak işte yani adama bile vuruyorum, bir canım kalan kazanıyor. Vur bir tane şöyle. Abi arkadan da geldi ya. Ulan ulan. Bu sefer bir taktik yapacağım şimdi dışına.
Bakın arkadaşlar, ne kadar uğraşırsanız uğraşın. Bak bu top hiçbir yere burayı üstü kuramaz. Oo, güzel yemek. Ya canavarsın sen. Oo, tabanca kırmak için. Aa, kıramıyor mu? Diyorum. Önce ben... Ana bırakmadım da. Güzel ya. Aa, geliyor. Olamadık ya. Alamadım onu ya. Arkadaş. Aga bir çekilin. Kırmızı kaynadı arada. Oğlum beni <laughs> bırakma ya. Abi o beni bu arada kesinlikle yok eder. Ondan dolayı ben şöyle bir hareket yapsam <laughs> olacak. Hadi bana vur. Hadi bana vur. Aa, kazanmış. Abi dur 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 dur. Arkadaşlar ikisi de var. Bunu da bug'a soktum bu arada. Şu an ateş ediyor ama etmiyor. <laughs> İkisini de bug'a soktum. Hadi devam edelim. Beni kesti. Abi onu 20 yapmadan var ya bana da Hamza demesinler ha. 19'da kaldı. Onu 20 yapmadan bana Hamza. Ya hayır oğlum ama bak dakika fazla olmasın. Hep 11'de bitiriyorum bak yine olmasın bak yapma şimdi ya. Allah'ım şunlarla ikimizden bir. Oh. İyi bari sarı gitti. Senin paran yok. Windows. Tak. Güzel yerlere vuracağım. <laughs> İkisi aynı anda gitti. <laughs> Hadi sarı ver vallahi sana. Beyinsiz. <laughs> Beyinsiz. Oo arkadaşlar birinciliğimiz hazır. Arkadaşlar biliyorum video biraz uzadı. Bu top da diyor ki abone olup like atın diyor. Abone ve like'ın oğulları. Arkadaşlar yani abone olup like atmayı unutmayın ve bir kesinlikle bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye. Vurma. <laughs> Bye bye.